Ahtapotlar yaşayan en zeki hayvandır. Çocukların açamayacağı şişeleri açabilirler ve bir insanı diğerinden ayırt edebilirler. Ahtapotlar renk körüdür. Ahtapotların 3 kalbi vardır. Avlarını felç edip öldürmelerini sağlayan nörotoksinleri vardır. Mavi halkalı ahtapotların nörotoksini siyanürden 10.000 kat güçlüdür ve tek seferde 26 yetişkini öldürebilir. Ama birçok ahtapotun nörotoksinleri insanları öldürebilecek düzeyde değildir. Derilerinin rengini değiştirerek bulundukları ortama uyum sağlayabilirler. Bunu 0,3 saniyede yapabilirler. Ortalama bir ahtapotun 8 kolunda 240 kadar vantuz vardır. Toplamda 2000 civarı vantuz bulunabilir. Eğer bir uzuvlarını yitirecek olurlarsa tıpkı deniz yıldızları gibi yeniden üretebilirler. Vantuzları da dahil. Kanları kırmızı değil mavidir. Çünkü kanlarında demir yerine bakır vardır. Ahtapotlar çok besleyicidir. 85 gram ahtapot etinde 139 kalori, 2 gram yağ ve 25 gram protein vardır. Tek başlarına yaşadıkları evleri deniz kabuklarıyla süslerler. Bu davranışları Beatles grubunun Octopus's Garden şarkısına ilham olmuştur.